Efendim Balıkesir milletvekillerimizle beraber Edremit'ten, Zeytinli'den, Güre'den, Akçay'dan, Kadıköy'den, Edremit'ten gelen efendim siyasi parti temsilcileri, sivil toplum e, kuruluşlarının başkanları, üyeleri, çok geniş bir topluluğu efendim Tülay Hanım, efendim e, Ali Aydınoğlu ile birlikte efendim e, Cemal Bey ile birlikte hep beraber bu gelenlerle uzun süren böyle altı yedi saat süren toplantılar yaptık. Bütün gelen sivil toplumu, efendim siyaset temsilcilerini, mahalle muhtarlarını, köy muhtarlarını, efendim belediye başkanlarıyla birlikte uzun toplantılar yaptık. Neticede efendim Akçay, Zeytinli, efendim Kadıköy, Güre, e, biz diyorlar Edremit'in bir parçasıyız, Edremit'ten ayrılmak istemiyoruz. Mutlaka biz Edremit'in mahallesi olmak istiyoruz. Efendim hiçbiri büyük şehir olmasına karşı çıkmıyor. Ancak biz Edremit'in mahallesi olmak istiyoruz. Altınoluk'un mahallesi olmak istemiyoruz. E bu durum karşısında biz de tabii efendim e, neticede bir siyasi parti olarak efendim gidiyoruz, oralardan oy istiyoruz. Bütün şeyimiz vatandaşın istediği şekilde efendim bir kanun çıkarmak.